Gülşehir ilçesine bağlı Karacaşar Mahallesi mahkeme kararıyla yeniden kasaba statüsüne yükseltildi. Alınan bu karar mahalle sakinleri tarafından sevinçle karşılanırken benzer bir durum Ürgüp'e bağlı Mustafa Paşa Köyü'nde yaşanmış olması Karacaşar'da hukuki bir sürecin geleceği konusunda endişelere yol açtı. Karacaşar Belediye Başkanlığı'na geçici olarak Gülşehir Kaymakam Vekili Salih Gültekin görevlendirildi. Karacaşar'ın kasaba statüsüne geçmesi aynı durumda olan Tuzköy için de benzer bir beklentiyi beraberinde getirdi. Tuzköy'ünde yakın zamanda mahkeme kararıyla kasaba statüsüne yükseltilmesi bekleniyor. Hatırlanacağı üzere geçtiğimiz aylarda Ürgüp'e bağlı Mustafa Paşa Köyü'nde benzer bir gelişme yaşanmış, köy mahkeme kararıyla kasaba statüsüne yükseltilmişti. Ancak daha sonra alınan bir başka mahkeme kararıyla bu statü iptal edilmiş ve bu sürecin yönetimi kayyuma devredilmişti. Yaşanan belirsizlikler ve hukuki itirazlar sonucunda kayyumun görevi geri çekilmiş ve statüye dair kararlar iptal edilmişti. Karacaşar'da yaşayan vatandaşlar statü değişikliğinin ardından hukuki süreci Mustafa Paşa'daki gibi olumsuz şekilde sonuçlanmasından endişe ediyor.